Sayın Alim Işık konuşacak. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinize iyi geceler diliyorum. Görüşülmekte olan 688 sıra sayılı kanun teklifinin 17. maddesinin teklif metninden çıkartılması için vermiş olduğumuz önerge üzerinde söz aldım. Bu madde öncelikle Enerji Komisyonu üyesi olarak kendi komisyonumuza tali komisyon olarak havale edilmiş olmasına rağmen maalesef komisyona gelmemiş, getirilmemiş, dolayısıyla komisyonun görüşü alınmadan alelacele diğer komisyonlarla birlikte Bütçe Plan Komisyonu Başkanı'nın ricası üzerine komisyon başkanı tarafından işlerimizin yoğunluğu nedeniyle görüşemeyeceğiz şeklinde bir yazı alınarak kılıfı uydurulmuş ve genel kurul gündemine getirilmiş bir madde. Bundan dolayı bu uygulamanın doğru olmadığını ve yapılanların yanlış olduğunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Peki madde ne diyor? Madde 2016 yılı başına kadar teknik ve teknik olmayan kayıpların oranı ülke ortalamasının üzerinde olan dağıtım bölgelerinde diğer dağıtım bölgelerinden farklı düzenlemeler yapılmasına, hedeflenen kayıp kaçak oranlarının bir önceki yılın gerçekleşmeleri dikkate alınarak ve sonraki uygulama dönemleri de dahil olmak üzere yeniden belirlenmesine kurul yetkilidir. Yani EPDK'ya yetki veriyor. Madde diyor ki açıkçası, Sayın Bakan'ın da bir taraftan bu düzenlemeyi torba yasa içine aldırırken diğer taraftan da elektrik piyasası kanununda değişiklik öngören bir başka tasarıyı Enerji Komisyonu'nda görüştürürken iki gün önce medyada da yansıdı. Bölgede, Güneydoğu'da PKK'nın yani terör örgütünün talimatı üzerine bölgede yaşayan vatandaşlara Türkiye devleti bizim devletimiz değildir, elektrik ücreti ödemeyin dediğini, onun için çözüm süreci de devam ederken böyle bir düzenlemeye ihtiyaç duyduk diyerek açıkladığı, yani AKP hükümetinin terör örgütünün bölgede elektrik parası ödetmeden kaçak elektrik kullanılması karşısında aciz kaldığını bizzat bakanı tarafından itiraf ettiğini maalesef üzülerek duyduk. Herkes şahit oldu. Şimdi burada da 2015 yılını, yani seçimlerin olduğu yılı bir geçirelim. EPDK'ya yetki verelim. EPDK daha önce hedeflediği oranları aşan dağıtım şirketlerinin bölgeden toplayamadığı parayı kamuya yükleyerek, bir başka deyişle 77 milyon insana paylaştırarak sömürmeye devam etsin. Aman o tarafta da bizim şirket zarar görmesin, PKK'lılar kaçak kullanmaya devam etsin, kaçak elektrik kullanımını yasallaştıralım maddesidir. Onun için derhal bu tasarıdan çekilmesi lazım. Değerli milletvekilleri, sizlere bakanlığın resmi verileriyle bu durumun ne kadar vahim olduğunu söyleyeyim. Sorum üzerine bakanlık son verileri çıkardı, komisyon üyelerimize dağıttı. 2013 yılı sonu itibariyle toplam 32 milyar kilowatt saatlik enerjinin kayıp kaçak olduğunu, bunun %60'ından fazlasının Dicle, Van Gölü EDAŞ ve Aras EDAŞ dağıtım şirketlerinin bulunduğu bölgede gerçekleştiğini, bunun enerji miktarı olarak 3 dağıtım bölgesinde toplam 16,5 milyar kilowatt saatlik enerjinin kaçak harcandığı, bedelinin de yaklaşık 3,5 milyar TL olduğunu Enerji Bakanı'nın yetkileri resmi veri olarak verdiler. Bir başka deyişle şöyle söylüyorum. Şu anda sürekli tartıştığımız bir nükleer enerji güç santralinin kuruluşu için değişik usulsüzlükleri hukuku dolanarak, kanun yaparak aşmaya çalışan hükümet oradaki verdiği çabayı bu kaçak elektriği önlemeye vermiş olsaydı belki daha karlı olacaktık. 3,5 milyar TL 2014 yılı rakamlarıyla Güneydoğu'da kaçak kullanılan elektriği Türk milletinin 77 milyonu ödemek zorundadır. Bu da bu önergenin ne kadar yanlış olduğunun bir göstergesidir bu maddenin.
Teşekkür ederim Sayın Işık.